Yalnız kurt moduna özel hem hassasiyet ayarı hem de karakter ayarları. Arkadaşlar şöyle bir bakayım açık var. Bu kadar inceden kafa. Şöyle çok güzel. Ayarımız efsane ya. Ayarımız da güzel olduğu için. Oy çok güzel, çok güzel. Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yalnız kurt moduna özel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hem yalnız kurt moduna özel hassasiyet ayarı hem de karakter ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha fazla uzatmadan yedi bin abone için sonsuz teşekkür ederiz. Yeni keşfeden arkadaşlarımız varsa kanalımızı hesap ve elmas çekilişimiz var. Melek Pantolon'u Evo silahlı yan hesabımı çekilişe verdim. Ve onunla birlikte üç kişiye beş bin altı yüz elmas veriyoruz. Bundan önce atmış olduğum videoya gidip oradan katılım sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp efsane videolardan haberdar kalmayı unutmayın. Videomuza geçelim arkadaşlar.
Yani yalnız kurtta kullanılabilen karakterler hangisi olur? Ben Maxim'i sadece daha hızlı kit basabildiği için zaten Maxim her daim kullanın arkadaşlar. Her mod için olursa da olsun. Örnek veriyorum, yalnız kurtta ne kullanabilirsiniz arkadaşlar? Hemen onu göstereyim. Orion öncelikle H D önemli olur. H D geneli olaraktan Orion kullanabilirsiniz özellik olaraktan arkadaşlar. Aktif yetenek. Ama biz yalnız kurt yapacağımız için hemen sizlere şöyle gösterelim. Arkadaşlar kendinizi koruma altına alacaksınız. Rakipten gelen hızlı bir darbede kendinizi karakterinizi Chrono kullanın. Pas, aktif yetenek olaraktan. Belirtmiş olduğum gibi aktif yetenek olaraktan Chrono kullanın. Şöyle hemen bunu da değişiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi pasif yeteneklerden başka hangisini ekleyebilirsiniz? Zaten burada Sonya'yı ekleyin. Zaten Sonya önemli olanlardan arkadaşlar. E, rakipleri daha önce e, karşılıklı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabii ki e, biliyorsunuz küçük bir alanda olduğunuzdan kaynaklı arkadaşlar dip dibe girebileceğiniz ihtimal yüksek olduğundan kaynaklı yumruk seçersiniz kalo olaraktan. Bu sizin yalnız kurt moduna özel hani karakter ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hassasiyet ayarımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi yalnız kurt moduna özel yapmış olduğumuz hassasiyeti deneyeceğiz. Sona kadar izlemeyi unutmayın. Videomuza geçelim artık. Çok iyi, rakibimiz Deagle seçti. Çok güzel arkadaşlar. Deagle seçti, o yüzden güzel. Yani rakibimiz belli oynamayı biliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi rakibe şöyle taktiksel oynayacaksınız. Ve tabii ki hassasiyet ayarınız her daim güzel olsun. Şimdi size vereceğim bu ayar arkadaşlar yalnız kurt modunda rahatlıkla rakiplerinize yani korku salabileceğiniz yani bir versus bir modu zaten. Yalnız kurt arkadaşlar. Şöyle bir bakayım açık var. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kadar inceden kafasını aldık gördüğünüz gibi. Yani ayarımız da efsane zaten. Taktiksel oynayacaksınız gençler, taktiksel. Yani görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok rahat da kafamıza attık. Hem sizlere göstereceğim. Şöyle bir arkadaşımızı da bir tabii ki beş sıfır alabilir miyiz? Alırız yani, alamayalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi bakın yumrukla aldık. Yani kullanabileceğiniz karakterler aynı bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çok rahat da rakibimizi eleyebildik. Görmüş olduğunuz gibi zorda kaldık ama aldık. Evet, rakibi gördük arkadaşlar. Rakibi gördüm. Açık vermiyor ve çok pis tarıyor. Dikkatli olmamız lazım. Evet, görmüş olduğunuz gibi biz tek mermi, adam çift mermi oynuyor.
Açık ver. Çok güzel yedi. Çok güzel. Bir açık ver. O kafadan sonra bu fazla yaşayamaz gençler. Oy, çok güzel, çok güzel. Rakip e, biraz tarayıcı olsa bile rahat oynuyoruz. Hem hassasiyetimiz güzel, hem karakter yeteneklerimiz rahat olduğundan kaynaklı arkadaşlar. Hiçbir zorluk çekmiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar deli bir like bekliyorum yani. Gerçekten deli bir like bekliyorum. Bu arada yedi bin abone için sonsuz teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah daha fazla aboneliği görmek dileğiyle sizlerle beraber. Hadi bakalım şimdi rakibimiz, o güzel silah tercihi. Açık ver bakayım. Açık vermiyor. Çok güzel kafaydı. Açık vermiyor işte. Açık verse gençler aklı gidecek. Bakın şimdi rakibi kandırmaz yapın gençler bak. Şöyle yapın. Rakip sizi rakip sizin nerede ne hamle yapacağını bilemesin gençler hiçbir zaman. Hiçbir zaman bakın. Nasıl nerede ne yapacağınızı bilemesin. Şöyle korumaya aldık kendimizi görmüş olduğunuz gibi. Belirtmiş olduğumuz karakterle beraber sorun yaşamadan gidiyoruz. Gel bakayım. Şimdi ne olacak? Rakibi korku sardı. Gördüğünüz gibi rahat bir işlem yaptık. Çok pis tarıyor ve ifade çekiyor. Vay. Rakibe bak be. Bir de kendi bir de kendi YouTube'da yenildiği zaman görünce gençler çok komik olacak değil mi? Rakibin nerede olduğunu görmemiz lazım. Şöyle gönderin. Gençler bakın çok hızlı oynamamız lazım. Rakip çok pusucu ve dikkatli olmamız gerekiyor. Aşırı pusuyor yani rakip. Felaket bir pusucu. Baksanıza yani full şey pusucu yani. Şöyle çok güzel. Ayarımız efsane ya. Ayarımız da güzel olduğu için rahat. Açıkta verdiği gibi yakalayabiliyoruz adamı. Çok güzeliz gençler. dört iki. Deagle alalım. Gençler her silah için de güzel gidiyor. Gördüğünüz gibi çoğu silahta denedik ve çok güzel kafalar da gidiyor. Altılı pompalı da alabilirdik, alamadık. Yetişemedi ama neyse. Sorun yok gençler.
Açık verse alalım. Açık vermiyor. Sorun. Dediğim gibi az önce de sıkıntılı bir rakip yani. Çok tarıyor. Felaket hem de. Neredesin bakayım? Gördüm arkadaşlar. Şöyle bir gönderelim. yedi. O korkuyla bak, o şimdi korkuyla tarar. Ben ne dedim? Çok pis tarar o gençler. Şimdi korkudan öyle bir tarar anlatamam. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Karakter yeteneğimizi kullanacağız. Yumruk. Bu kadar. Gördünüz mü yani? Bu kadar basit arkadaşlar. Yani yeri geldiğinde nasıl, nerede ne yapacağınızı bilin. Hassasiyetiniz bu kadar güzel olursa hem de karakter ayarlarınız tam da yalnız kurt moduna özel olunca böyle rahat bir şekilde win alabiliyorsunuz yani. Çok kolay yani. Güzel oldu. Kolay oldu bizim için. Şimdi gençler efsane ayarımızı da gördünüz. Karakter yeteneklerimiz de tam bir e, yalnız kurt moduna özel olduğunu da gördünüz. Fıstık gibi hem karakterlerimiz hem de hassasiyetimiz. Hassasiyet ayarını da hemen ekrana vermeden önce sizlere çok kısa bir konuya değinmek istiyorum. yedi bin aboneyi çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde tamamladık. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Yani tekrardan yedi binleri görmek beni duygulandırdı açıkçası. Umarım ki en kısa süre içerisinde on bin ve yirmi bin ve daha fazlasını görmek dileğiyle sizlerle beraber. Allah o günleri de göstermeyi nasip eylesin. Ee, belirtmiş olduğum gibi on bin abone özel de biliyorsunuz. Hem hesap hem de elmas çekilişimiz var. Sizler de katılım sağlayıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, en kısa süre içerisinde on bin abone olmak dileğiyle hesap lazım olan kişi varsa hesap çekilişimiz ve elmas çekilişimiz var. Bu videodan önceki videoya gidip katılım sağlayabilirsiniz. Belirtmiş olduğum gibi şimdi hassasiyet ayarımızı da ekrana verelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hassasiyet ayarımız bu yeni, kullanmış olduğumuz, yeni yapmış olduğumuz ayarımız. Bu ayarla çok rahat bir şekilde kafalarınıza atabileceksiniz. yüz yirmi dört gigabaytlık bir hafızaya sahipse telefonunuz. D P I'yi arkadaşlar D P I'yi yedi yüz elli yapabilirsiniz. Yani yedi yüz elli ideal. Büyük telefon ve tabii ki hafızası yüksek olan telefonlar için. Eğer telefonunuzun hafızası küçükse, yani altmış dört gigabaytlık bir kapasiteye sahipse D P I'nizi fazla yükseltmeden aynı vermiş olduğum bu ayarla birlikte ateş tuşunuzu arkadaşlar elliden yukarı çıkartmayın. elli ideal olaraktan. Telefonu küçük olan arkadaşlarımız için telefon telefonu küçük olan arkadaşlarımız için elli ideal arkadaşlar. Yani ateş tuşu boyutu elli olsun. D P I ise arkadaşlar küçük telefonlar için dört yüz seksen ve beş yüz yirmi arası. Yani bu genel olaraktan küçük telefonlar için verilen D P I ayarları. Fazla yükseğe götürmeyin. Telefonunuz küçük ve hafızanız küçük ise arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Eğer telefonunuz büyük ve hafızanız büyükse, yani telefonun hafızası büyükse arkadaşlar D P I'yi yedi yüz ellide ve sekiz yüz elliye kadar bile kullanabilirsiniz. Telefonunuz eğer büyükse ve kaldırıyorsa yani.
Hafızası da yüksekse ateş tuşunu da belirtmiş olduğum gibi yüksekte kullanın. Benim gibi arkadaşlar, telefonunuz büyükse büyük telefonlar için genel olarak altmış ve altmış iki ideal tuştur arkadaşlar. Ne tam büyüktür ne tam küçüktür. Tam telefonun boyutuna uygun bir şekilde rahat bir şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Arkadaşlar daha fazla uzatmadan serinin devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar.